Hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere TYT problemleri nasıl fullediğimi anlatacağım. Sizin problem çözerken nasıl problem çözme yeteneğinizi arttırabileceğinizi, daha hızlı ve daha iyi nasıl çözebileceğinizi, buna dair taktikler vereceğim sizlere. Ve videonun sonunda da sizlere örnek bir soru çözüm yapacağım. Kendim nasıl çözüyordum, nasıl ilerliyordum sizlere bunu anlatacağım. Orada uygulamalı olarak da göreceksiniz bunu. Kanalımı ilk defa izleyenler için önce kendimi tanıtayım. Ben Oğuz Ceyhan, Ankara Mehmet Emin Resulzade Anadolu Lisesi mezunuyum. 2020 YKS'de eşit ağırlıkla Türkiye 209.sü olarak Boğaziçi Ekonomi bölümüne yerleştim. Ve bu kanalda YKS ile ilgili içerikler çekiyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Sizin düzenli bir problem çözme alışkanlığınız olması gerekiyor arkadaşlar. Bana sorarsanız ben çözdüm mü her gün? Ben çözmedim ama ben bu konuyu 9. sınıfta iyi bir şekilde öğrenmiştim o zamanlar. Ve benim bir temelim vardı yani. Eğer sizin temeliniz yoksa sizin bunu her gün bir şekilde her gün bunu çözüp sizin bunu alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor ki denemelerde, sorularda daha hızlı bir şekilde bunları kavrayıp anlayın, bir alışkanlığınız, bir pratiğiniz olsun. Ne yaparsınız? Ya ister sabahleyin çözersiniz, ister akşamleyin çalışmanızı bitirdikten sonra, ben videoda da bahsedeceğim size. Kısa soru çözümü yapan kanallar var. Ben bu hocalardan açardım akşamları. Onların farklı yayınlardan bulduğu kaliteli soruların çözümlerini izlerdim. Önce kendim çözmeye çalışırdım. Ondan sonra çözdüysem de çözemediysem de hoca nasıl çözmüş diye ona bakardım. O şekilde de izleyebilirsiniz. Diğer bilmeniz gereken şey arkadaşlar, problemleri çözerken aşama aşama gitmeniz lazım. Siz en baştan başlayıp da bütün soruyu okuyup ondan sonra soru köküne baktığınızda ne oluyor? Siz sorunun başını unutuyorsunuz. Siz okudukça oraya kenara yazmanız, bunu ilerlemeniz gerekiyor. Aşama aşama çözmeniz gerekiyor bu soruları. Gidip de bir anda bütün paragrafı okuyup en sona geldiğinizde de unutmamanız için başını. Ve sonra ne oluyor? Çorba oluyor, karıştırıyorsunuz. Kendi soru çözümümde de sizlere nasıl aşama aşama gittiğimi göstereceğim. Arkadaşlar bu soru bankası ve fasiküllerden normal soru çözerken kullanmayın bu taktiği, şimdi söyleyeceğim taktiği. Siz deneme çözerken aynı şekilde üniversite sınavında da siz bir soruyu okudunuz, anlamadınız, bunun üzerinde debelenmeyin. Atlayın o soruyu. Sonra tekrar dönersiniz. Siz o soruyu orada çözmeyince bir daha çözemeyeceksiniz diye bir şey yok. Tekrar dönebilirsiniz o soruya. Biz ne yapıyoruz? Gidiyoruz o soruyu okuyoruz, yapamadık, tekrar okuyoruz, tekrar okuyoruz, tekrar. Anlayana kadar bunu tekrar okumaya çalışıyoruz. Bu zamanda da ne oluyor? Sonra ne diyoruz? TYT matematik yetişmedi. TYT'yi bitiremedim. Her soruyu göremedim. Niye? Çünkü siz gidip de o soruyla o şekilde debelenirsiniz, sizin vaktiniz gider. En çok TYT'de vaktinizi yiyen şey problem sorularıdır. Eğer siz anlamadıysanız geçin, sonra tekrar dönün. Ben matematikte bu sene çözerken ben de atladım ve uzun soruları da atlayın arkadaşlar. En sonuna bakarsanız uzun soruları, çünkü çok vaktiniz yiyecek. Bunu en sona bırakmanız daha iyi. Çünkü bizden önemli olan şey TYT'de kısa zamanda daha fazla soru çözmemiz. Ben ne yaptım? Matematikte çözdüm çözdüm. Uzun ve zor gözüken problem sorularını gittim en sona bıraktım. Matematiğim bittiğinde tekrar onlara döndüm. Öyle çözdüm o soruları. Sizin o soruyu gördüğünüz anda çözmenize gerek yok. Tekrar dönebilirsiniz o soruyu. Bu konuda biraz kendiniz esnek davranmanız gerekiyor. Kendinize bu özgürlüğü tanıyın lütfen.
Arkadaşlar problemlerde konu anlatımında gidip de oyalanmayın. Problemler konu anlatımla ilerlenecek bir ders değildir. Siz bir kere konu anlatımına bakarsınız, sonra hep sorudan gidersiniz. Çünkü problemler bir sürü size sınırsız sayıda farklı tipte soru sorabilir ÖSYM. Bu yüzden sizin mümkün olduğunca çok fazla soru tipi görmeniz lazım. Özgün ve yeni nesil sorular çözmeye dikkat edin. ÖSYM bu soruları seviyor. Siz ne kadar çok problem görürseniz sınavda da o yeni gördüğünüz problemleri yapabilme olasılığınız artar. Problemler konusu bizden ne ister? Okuduğumuzu hızlı bir şekilde anlayıp, kavrayıp buna uygun bir çözüm üretebilmemizi ister. Biz eğer problem sorularını tek seferde anlayamıyorsak, bunun için çok fazla defalar okumamız gerekiyorsa bizim Türkçe'de sorun yaşıyor olabiliriz biz. Benim Türkçe videomu da izleyebilirsiniz. Ben Türkçeyi fullledim. Bunu nasıl yaptığıma dair o videoyu da izleyebilirsiniz. Siz eğer paragraf sorularında, anlam sorularında sorun yaşıyorsanız TYT problemlerde de sorun yaşayabilirsiniz. Önce sizin Türkçenizi ilerletmeniz gerekiyor olabilir arkadaşlar. Ve siz eğer yavaş çözüyorum diyorsanız arkadaşlar üzülmeyin. Şu an Aralık ayındayız. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bu zaten bir anda olacak bir şey değil. Ben de başta yetiştiremiyordum matematiği ama siz bunu çözdükçe, denemeleri süreyle tutup ilerledikçe soruları daha kısa bir sürede çözeceksiniz. Siz her soruyu görmeye başlayacaksınız. Her soruyu çözebilmeye başlayacaksınız. Bu bir anda olacak bir şey değil. Bu uzun emek ve düzenlilik isteyen bir şey. Bu yüzden pes etmeyin, devam edin çalışmaya. Elbet bir şekilde olacak bu. Herkes çözüyor. Siz niye çözemezsiniz? Evet, geçelim kaynak önerileri kısmına. Size soru bankası olarak burada bir şey önermeyeceğim. Çünkü hem TYT matematik hem AYT matematik videom var kanalımda. Orada bakabilirsiniz benim soru bankası önerilerime. Fasikül olarak size bir eğer temelden alıyorsanız, en baştan başlıyorsanız çapı önerebilirim. Size temelden alır, orta seviyeye kadar getirir. Başka şey çözebilirsiniz. Bizim evde hala duruyor. Acil matematiğin fasikülünü çözebilirsiniz. Onun problemler fasikülünü. O da iyidir. Ama size iki tane yayını önermeyeceğim arkadaşlar. Bunlar Endemik ve Apotemi'nin. Çünkü bunlar çok zor arkadaşlar. Ben Endemik'i kendim de aldım. Çözmeye başladım. 15 sayfasını, 20 sayfasını vesaire çözdüm. Sonra bıraktım. Niye? Çünkü çok zor arkadaşlar. Ben bir soruya oturup 5-6 dakika uğraşıyordum. Ya yapıyorum ya yapamıyorum zaten. Bu kadar zor sorulara gerek yok çözmenize. Çünkü ÖSYM sistem bu kadar zor soruları yapmanızı beklemiyor zaten. TYT sorularına çıkan problem sorularına bakarsanız bu kadar zor sorular yok. O yüzden bu tür fasiküllerle, aşırı zor sorularla vakit kaybetmenize de gerek yok arkadaşlar. YouTube video kanalı olarak da TYT Matematik ve AYT Matematik videolarımda bahsettim o kanallardan. O kanallardan da izleyebilirsiniz. Böyle 3-5 dakikalık soru çözümleri yapıyorlar. Kısa soru çözümleri. Farklı yayınların farklı kaliteli güzel sorularından onları da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu size taktiklerimizi özetlememiz gerekirse biz ne dedik? Bol pratik yapacağız. Bol soru çözeceğiz. Bunların süresine dikkat edeceğiz ve biz bu denemeleri bitirdikten sonra siz eğer fasikülde ilerliyorsunuz, bunu bitirdikten sonra artık denemelerle ilerleyin. Çünkü TYT Matematik'te sizi hızlandıracak olan şeyler denemelerdir. TYT Matematik videomu da izleyebilirsiniz. Şimdi geçelim soru çözümüne. Bu soru çözümünü izlemeden önce bir videoyu durdurun, kendiniz çözmeyi deneyin. Eğer çözerseniz ben nasıl çözdüm diye bakabilirsiniz. Eğer çözemediyseniz de benim nasıl çözdüğümü izlemek için izleyebilirsiniz.
Evet, başlayalım. Önce şunu da bilmenizi isterim. Önce bir soru kökünü okuyun ki siz fazladan bilinmeyen çıkarmayın elinize. Durduk yere oyalanmayın. Bakıyorum soru kökünden bir şey anlayacak mıyım ben? Buna göre firmanın planladıkları günde işe başlayıp ayın 19'unda bitirebilmeleri için kaç işçi çalışmalıdır? İşçilerin her biri gün içinde eşit süre çalışmaktadırlar. İşçiler özdeşmiş ama soru kökünden ben pek bir şey anlamadım. Bakacağım şimdi nasıl gideceğiz ona bakacağım. Bir inşaat firması yapacağı restorasyon çalışması için bir plan hazırlamıştır. Plana göre belirledikleri bir günde işe başladıklarında her biri eşit kapasiteli 20 işçiyle ayın 18'inde 12 işçiyle ayın 20'sinde bitirebiliyorlar. Ben normalde ne tarz sorulara alışkınım? Şu kadar işçiyle şu kadar günde bitiriliyorsa bu kadar işçiyle bu kadar günde bitiriliyor. Ama burada farklı bir tarz kullanmış. Ayın 18'inde bitirmiş, ayın 20'sinde bitirmiş. Ben ayın kaçında olduğunu bilmiyorum. Ne diye düşünebilirim? Ben şu an herhangi bir günde olayım. İşte ayın 18'i, ayın 20'si mi? Ben ayın 10'undayım, 12'sindeyim. Bu fark etmez. Ben ona göre bir x diye bilinmeyenle bir gün belirleyeyim. Öteki de bu biri ayın 18'indeyken diğeri ayın 20'sindeymiş ya. Ötekine de x artı 2 gün diyeceğim. Yani nasıl göstereyim hemen. Biz 20 işçiyle bunu ayın 18'inde bitiriyormuşuz. Bu 18'ine kadarki olan güne de buna da gün sayısı diyelim. Kaç gün? X gün olsun. Ama biz eğer 12 tane işçi kullanırsak biz bunu ayın 20'sinde bitiriyormuşuz. Bu 20'ye de x artı 2 günde bitiriyoruz diyorum. Şimdi bakalım. Burada yapılan iş aynı. Yani ikisi de 20 işçiyle x günde, 12 işçiyle x artı 2 gün yaptığımızda ikisinde de bu inşaat bitiriliyor. Yani yapılan iş aynı. Bunları birbirine eşitleyeceğim o yüzden. 20 işçi x kadar gün çalışınca bu 12 işçinin x artı 2 gün kadar çalıştığıyla eşit olacak. Bunları birbirine eşitledim o yüzden. 20x eşittir 12x artı 24. Bu 12x'i öteki tarafa attım. 8x eşittir 24. X dediğim şey 3'müş. Yani ben 20 işçiyle bunu 3 günde tamamlarken 12 işçiyle bunu 5 günde tamamlıyormuşum. Bizden ne istemişti? Firmanın planladıkları günde işe başlayıp ayın 19'unda bitirebilmeleri için. Biz şimdi ne diyelim? Biz eğer ayın 18'inde bitirdiğimizde 3 gün, ayın 20'sinde bitirdiğimizde 5 gün oluyorsa biz bunları çıkardığımızda biz ayın kaçındayızdır? Bu iş başladığında ayın 15'indeyizdir. Ayın 15'inden 3 gün başlayıp 3 gün çalıştığımızda ayın 18'ine geliriz. Ayın 15'inde başlayıp 5 gün çalıştığımızda 20'sine geliriz. O zaman ayın 15'inde başlayıp ayın 19'unda bitirebilmek için kaç günde bunu yapmamız lazım? 4 günde değil mi? 4 günde bu işi bitirmemiz lazım. Bunun için de y kadar işçi lazım diyoruz. Kaç işçi çalışmalıdır? Bizim toplam işimiz neydi? 20 çarpı 3, 12 çarpı 5, 60'tı değil mi? Biz 60'ı 4 çarpı y'ye eşitliyoruz. Bunu nasıl da düşünebilirsiniz? 20 işçi 3 günde hallediyorsa 20 çarpı 3 eşittir 4 günde y kadar işçi.
Bu da ne eder? Y de buradan 15 çıkar. Demek ki neymiş? 15 işçi birlikte çalıştığında bu inşaat 3 günde bitiyormuş. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Evet arkadaşlar, ben internetten tripod sipariş ettim. O gelince o soru çözüm videolarını ve bu videoları daha sallanmadan bir şekilde yapabilirim. Kamera sallanıyordu, kusura bakmayın. Eğer bu tarz soru çözdüğüm, kaliteli soruları çözdüğüm videoları istiyorsanız ben bunu haftada bir şeklinde yayınlayabilirim. Eğer istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Eğer talep olursa haftada bir günde böyle bir problem ya da geometri, böyle bir soru çözüm videosu atmayı düşünüyorum. O soruyu bilerek ben biraz daha yavaş çözdüm ki hepiniz anlayın diye. Yani herkes bunu görsün diye. Çünkü ben soruda zorlanmıştım. Yapamamıştım ben onu ilk seferde. Size şunun için de teşekkür etmek istiyorum. Kısa bir sürede 7000 aboneye ulaştık. Teşekkür ederim yoğun ilginiz için, desteğiniz için. Eğer bu videoyu beğendiyseniz likelamayı, sorularınızı, önerilerinizi, video isteklerinizi yorumlar kısmına bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.